Merhaba arkadaşlar, on üç Mart Pazartesi iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri, iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat onda Avustralya A Lig'de Melbourne Victory ile Western United karşı karşıya geliyor. Melbourne Victory'nin son beş maçına baktığımızda Sydney'e bir sıfır mağlup olmuş, Adelaide United'da bir bir berabere kalmıştı. Melbourne City'yi üç iki mağlup etmiş, Newcastle Jets'e iki bir mağlup olmuş ve Wellington Phoenix'i üç bir yenmişti Melbourne Victory. Western United'ın son beş maçına baktığımızda Perth Glory iki bir, Newcastle Jets'i üç bir yenmiş, Wellington Phoenix'e üç sıfır, Adelaide United'a üç iki ve Wanderers'e bir sıfır mağlup olmuştu Western United. Melbourne Victory ile Western United arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu ev sıfır beş üst. Saat yirmide Türkiye birinci Ligi'nde Eyüpspor'la Altay karşı karşıya geliyor. Eyüpspor'un son beş maçına baktığımızda Adanaspor'u üç sıfır, Bodrumspor'u bir sıfır yenmiş, Yeni Malatyaspor'u iki bir, Samsunspor'u dört bir mağlup olmuş ve Denizlispor'u bir sıfır mağlup etmişti Eyüpspor. Altay'ın oynadığı son beş maça baktığımızda Bodrumspor'u iki sıfır mağlup olmuş, Yeni Malatyaspor'u üç sıfır yenmiş, Adanaspor'u bir sıfır kaybetmişti. Keçiörengücü ile bir bir berabere kalıp Pendikspor'a dört bir mağlup olmuştu Altay. Eyüpspor'la Altay arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir iki çifte şans. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.